Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granny'nin yeni gelen güncellemesini yani e, Cadılar Bayramı güncellemesini deneyeceğiz. Başlayalım. Bal kabağı var şurada. Easy mode olsun, olsun tamam. Renkler değişik. Böyle odanın evin içi falan. Bal kabağı var. Bana bakıyor, ne tarafa dönerse gidersem gideyim. Bu sensitivi çok mu şey ya? Fazla. İyi böyle herhalde. <gasps> Dakika bir gol bir, bu da. Değişik bir müzik çalıyor. Tuhaf tuhaf sesler ve ayak sesi gibi sanki. İskelet varmış ya. Bu ne böyle? Burada bu da Granny'deki gibi böyle şey oluyor. Şuraya geliyorum, banyoya geçiyor. Şu da bana bakıyor ya, korkunç oluyor. Fare var. Zaten korkunç olsun diye herhalde yaparlar. Burada da çoğu odada mı var acaba? <gasps> Bu gülüş ne ya? Granny'nin gülüşü mü bu? Elinde de süpürge var. Cadı şap... Ay, yalnız cadı geldi aklıma. Neyse. Öyle bir YouTuber vardı, biz onu izliyorduk. Bahçe. Bir de o geliyor. Kısırdılar beni. Üstüme kustu bu da. O nasıl burundu öyle ya? Granny'nin burnu çok değişikti. Kanalizasyon nasıl acaba?
Örümcek ağ varmış şurada. Gene şu yazı vardı mı? Yok, yazı şurada mıydı? Unutmuşum ben de onu. Kanalizasyonu acaba nasıl gözüküyor merak ettim de. Ya bu da Allah Allah yani. Bir etrafı bir dolaşayım, bir keşfedeyim müsaade edersen. Ay, biri gidiyor, biri geliyor ya. Bu nereden yaptı ya? Şu duvarın arkasından mı yapıyor Allah aşkına? Ya bu da burada. Örümcek. Her yerde bundan var herhalde. Fare var şurada. Teddy var. <laughs> Baş şey e, düşürdü. Bodrum'da. Gürültü yaptı. Şimdi şunu açsam ona gelecek. Şuralar nasıl acaba? Et var. Aynıdır ya ama ne fark olacak? Granny yukarı gitti, kutuları devirdim ya. Where are you diyor. Ha, sanki buradayım diyecektim ben de. Buraya gelecek şimdi.
Her yere de bundan koymuşlar. Balkabağı da falan. Bu ne be? Fare ölmüş mü? Bunun içine mi atsam acaba? Atacağız. Bakayım. Bu ne? Hayalet gibi birinin bu tarafa doğru gitti.
Do you want to play hide and seek?
Bana bakıyor bu da. Şurayı mı denesek acaba? Kanlar var. Neresi kaldı ki gitmediğim? Bodrum'a bakacağım. E bunlar bana bakmıyor ya buradakiler. Kesin buradan kus. Bak işte buna engel yok yani buna. Hiçbir şey engel olmuyor buna. Her türlü kusabiliyor yani üstümüze. Masanın altına geçiyorum, orada da kusuyor. Neyse bekleyeyim dur. Gelsin şu. Korktum ya bu da. Bir anda iniyor.
Do you want to play hide and seek?
Başlatma şimdi saklambacını. Bana ne yatağın altında olduğumu bilemez. Nereden biliyor? Şu kitap vardı, onu alsam. Bu nereden çıktı ya?
Ya internetim kapalı, reklam girdi. Nasıl oluyor bu? Önceden de öyle olmuştu bana. Bu da şey, bahçede yaptık ya o. Ya Allah aşkına bir git ya.
Do you want to play hide and seek?
Kitap nereye düştü ki? Benim gideceğim yere mi giden yok. Sen nereden çıktın ya bu da? Müziği duydum ama geç kaldım kaçmak için. Hadi çabuk kalk artık. Bu da sakatlandı herhalde bu Granny vura vura. Yavaş yavaş kalkıyor. Pratikte mi denesem şeyi acaba? Kanalizasyona girişi. Çünkü yakalıyor yani. Gezmediğim neresi kaldı ki? Yukarı, en yukarıya bakmadım. Bir değişiklik var mıdır acaba? Bu da duvarların içinden falan geçiyor. Kapıların, duvarların.
Where are you?
Bu beni gördü bir yerden müzik geliyor. Buradan yapamazsın, yuh. Yapamadı. İttirdi mi, ne oldu? Çarpıştılar mı? E bu bana bakıyor oradan. Gitsene.
Do you want to play hide and seek?
Ha, yapmaya çalışıyor, yapamıyor. Gitsene ya. Eğilemiyorsun zaten. Ne oluyor oradan öyle bakınca? Ha, aşağıya git.
Bekleyeyim biraz bari. Of.
Do you want to play hide and seek?
Şu uzaklaşsın da şu iskelet. Kapan koymuş bu da. Yarasalar uçuyor evin içinde. Kutu çekil önümden ha. Bu da bu şekildeymiş. Granny mi geliyor? Ya of, kaçamadım ki. İkisi beraber geliyorlar bir daha. Bir taneniz yetmiyor da sanki. İskelet daha mı hızlı be? İskelet daha hızlı Granny'e göre. Koş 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 koş.
Do you want to play hide and seek?
Granny gelecek buraya. Anahtarı aldım da. Nasıl yapsak?
Gel sen. Seni bir şekilde alt etmem lazım. Gel. Çok yavaş bir daha. Easy mode ya. Kaldı orada bir de etrafı bakınıyor ya. Salak mı ne? Ya bir sen eksiktin zaten. Allah'ım ya. Of. Son gün. Tuhaf tuhaf sesler geliyor. Anahtar nereye düştü acaba? Oraya bir yere mi düştü? Allah'ın salağı. Ben nerede öldüm ki? Güzel yere düşmüş. İnşallah Granny karşıma çıkmaz. Şu ses de aniden çıkınca korkuyorum. Bakalım ne nasılmış. Örümcek. Müzik sesi aynı. Bu da mı aynı? Bir fark yok mu bunda? Nerede bu ya? Allah Allah. Cadı şapkası. Burunları aynı bunun. Aa, bahçede. Ne yapacak, kafayı koparıyor herhalde. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.